Come on then!
Seven Nation Army couldn't hold me back.
Move forward! Get ready, men! Get down!
Merhaba arkadaşlar, evet. Sonunda başardık. Sonunda Ravenfield'a hikaye modunun gelmesini başardık. Ravenfield'ı uzun süredir oynuyorum ve ilk defa bu an benim için çok duygusal. <laughs> Yani şu an sağ tarafta Conquest Add will be soon dedikten sonra, yani yakın zamanda eklenecekten sonra, yani yaklaşık birkaç yıl geçti ama evet, onlar için yakın bir zaman, <laughs> geliştiriciler için yakın bir zaman olmalı. Ve sonunda Conquest açıldı. Yani oyunun hikaye bazlı ilk elementi açıldı. Yeni bir tane oluşturuyorum. Ben biraz bir anlamak için bir girdim. Gerçekten çok tatlı, çok güzel ve çok basit tutmuşlar. Yani birkaç dakikada anlayabiliyorsunuz. Gerçekten çok iyi. İsterseniz size hemen etrafı tanıtayım. İlk başta burada savaş alanını görebildiğimiz bir alan var. Burada askerlerimizi yönetebildiğimiz, haritaları görebildiğimiz ve kaynaklarımızı kontrol edebildiğimiz bir alan var. Hemen kaynaklar ne diyor sorarsanız sol üstte bakmanız gerekiyor. Sol üstte ben de baktığımda o tarafa bakıyorum ama sol üstte altınımız var en solda. Ortada araştırma puanımız. En sağda da askeri birliklerimiz. Şu an haritada 5 tane adamımız varmış. 15 kapasitesindeymiş. Sanırım ilerledikçe bu artacaktır. Araştırma puanı da hemen şu işe yarıyor. Bu şekilde Tech Tree'den, yani araştırma ağacından birliklerimize silahlar veriyoruz ve silahlarla birlikte patch note'ta yazana göre silahlarla birlikte de accuracy'leri, yani hedefi daha iyi tutturmaları artıyor belirli silahlara göre. Örneğin Garrett diyor da Grant M1 bu. Grant'la birlikte çok daha tutuş sağlıyorlar. Yani çok daha iyi düşmanı etkisiz hale getiriyorlar. Resupply var. Cephane atmak için hepsinin elinde bir tane ammo bag oluyor. Bunun sayesinde de her yere bırakıyorlar mermileri. Bu çok her yerde çeşitli mermi torbaları oluyor. Böylelikle de büyük uzun süren savaşlarda, çatışmalarda gerçekten çok işinize yarıyor. Aynı şekilde burada birçok silah ve birçok şey var. Yani bu texture için yeterli. Aynı şekilde araçları da bu şekilde kontrol edebiliyoruz. Birliklerimizin araçlarını. Yine gayet çok güzel tutulmuş, gayet çok hoş tutulmuş. Aynı zamanda Blackbeard helikopteri gelmiş.
Yani şeyde olan, Battlefield'da olan Venom gibi, UH-1 gibi. Sanırım Venom atak helikopterdi. Yani atak helikopter Raptor, Blackbird personel taşımak için. Geri kalan şeyleri zaten çok daha önceden biliyoruz. Bir tane de LAV gelmiş, APC. Yani 25 ila 30 milimetrelik bir topu seri atışlar yapabilen bir araç. Onun dışında her şey bildiğimiz birçok şey. Aynen bunların hepsini biliyoruz zaten. Anti-taret olsun, makinalı araç olsun. Bunların hepsini zaten çoğunu biliyoruz. Burada bir tane... Evet, bunu hep yapıyorum ya. Bunu ESC'ye basınca menü atıyor da buraya bir tane boş bir ekran bırakmışlar. Bence bu ilerleyen zamanlarda bir şeyin geleceği anlamına geliyor. Evet, o halde buraya bir bakalım. Yani biraz bir başlayalım, oynayalım. Olmadı ikinci, üçüncü bölüm gelir. Çünkü gerçekten uzun sürdüğünü okumuştum. 1,5 ila 2 saat sürüyormuş. Bütün bölgelere geçirmek, savaşları yapmak. Şimdi isterseniz adamlarımızı bu şekilde kontrol edebiliyoruz, gönderebiliyoruz. Tabii buradan buraya gitmiyor. Ancak bazı konumlarda gidebiliyor. Görmüş olduğunuz birçok adamımız burada. Şimdi ben biraz bir dengeli bir şekilde ilerlemek istiyorum. İki tane adamımı buraya gönderdiğimde bakın burası 5 research puanı sağlıyormuş. Ancak buraya adamları gönderince param gidecek. Yani biraz maliyetli bir şey anlamında. Buraya da adamımı gönderip buraya da buraya gönderiyorum ve buraya capture'ladık. Burası hiçbir şey vermiyor. Burası bir geçiş sanırım. Yani geçiş alanı veriyormuş. 20 gold veriyormuş her round. Burası ne veriyormuş? Burası research puanı veriyormuş. Buraya göndermek istemiyorum. Çünkü muhtemelen burada çatışacaklar birebir. Şu an bu şey mi? Burası neresiymiş? Ha, road tile'mış. Burayı o zaman gönderebilirim bir tane adam. Muhtemelen bunlar savaşacak. Şu an döndürüyorum turn'ü. Evet, 1 vs bakın adam çıkardı işte. Şimdi şu şekilde. İki tane battalion'sı var. Yani iki tane ya 20'lik ya da 30'luk adam grubu var. Bizde bir tane 20'lik veya 30'luk adam grubu var. Auto resolve dediğimde direkt otomatikman çatışıyorlar. Ve muhtemelen yenileceğiz. Ancak start deyip kendimizle çatışabiliyoruz. Bu savaşın içinde kendimiz bir asker olarak yapıyoruz. Ben size ilk göstermek için bunu yapacağım. Bunu yaptığınızda gerçekten çoğu şey değişiyor. Çünkü siz 15-20 kill alabiliyorsunuz. Böylelikle de tek bir kişiyken bile savaşı kazanabiliyorsunuz. Ancak ilerleyen zamanlarda değiştikçe gerçekten çok zorlanıyor. Çünkü onlar da araştırma puanlarıyla araçlar alabiliyorlar. Birçok şey alabiliyorlar. Aynı zamanda Battle Plan'ı da burada halledebiliyoruz. Bunu biz verdiğimizde bütün botlar hareket ediyor bu konuda. Ne yazık ki online bir şey yok. Yani bu sürümün bir online yok. Ancak modlarla birlikte başka haritalarda online oynayabilirsiniz. Ancak bu bence çok iyi olmuş Conquest bakımından. Bence gayet hoş. Birazdan adamlar gelecek. Şu yoldan geliyor. Burası bayağı küçük bir yer. Bakın yürüyün lan. Yolumuza ilerliyoruz. Oyunun sesini biraz kıstım çünkü silah sesleri, patlamalar falan benim sesim hiç duyulmayacak. Birazdan oradan çıkacaklar. İlk çıkmaya başladılar zaten. Evet, ilk kişiyi düşürdük. Damage'ler aynı. Orada oha.
Yani şu an kolaymış gibi geliyor da gerçekten benim bakın iki canım kaldı oha. Tilt oldum, çok fazla zaman olmuştu. Neyse buraya aldık. Burayı tutarsak tamam. Şu an bizim 19, onların da 19 tek puanı var. 17 kaldı. Bu adam sayısı mı acaba? Aynen, adam sayısı da olabilir. Bölüm uf. RPG'yi açmışlar bile. Bizim de RPG'yi açmamız lazım. Çünkü kendi adamımı öldürdüm. Çünkü çok hızlı şey açıyorlar. Tank açıyorlar. Onlar ve zırhlı araç açıyorlar. İşe yaraması çok iyi olur. O aracın içine ne yapıyor oğlum? Öldürün artık şu adamı. Evet, böyle bir de bazı haritalarda böyle bir animasyon grafiği var. Hemen bizi yaşayan birisini atıyor. Bu gayet hoş olmuş. Sanki biraz <laughs> BF1 andırıyor anlamında. Şöyle yukarı çıkalım. Ne? Arkamıza adam indirmişler değil mi? Arkaya düştü mü? Arkası düşmüş. O zaman hemen Enter'a basıp burayı savunuyoruz. Buraya bu şekilde döneceğiz. Böylelikle adamların bir kısmı dönüyor. Bir dakika, adamım yok lan benim. Şaka mı bu? Adamım kalmadı. Oha, ilk savaştan kaybettik lan. Ya bunun sebebi dediğim gibi mermiymiş. Bunun sebebi dediğim gibi iki tane Battle Alliance'ın olması. Yani biz ne yine aynısını yap. Biz ne kadar iş yapsak da botlar da gerçekten çok büyük bir iş yapıyor. Evet, bitti. Kaybettik. Gerçekten botlar çok büyük bir iş yapıyor ve bakın görmüş olduğunuz gibi en azından size ne yapmamanız gerektiği gösterilmiş oldu. Defeat. Kaybettik. Adamlarımız gitti. Muhtemelen orayı capture'ladılar. Midway'i kaybettik. Yani bu orta yolu kaybettik. En büyük yapabileceğimiz en iyi şeye kaybettik. Mesela burada görmüş oldum ama tek adamları kaldı. Mesela şu, bakın şu an bitirdi. Bakın iki adamımız daha spawn oldu. Şimdi ben bu adamı buraya gönderiyorum. Seni buraya gönderiyorum. Şimdi ben burada iki adamla birlikte buraya saldırabilirim ve bence çok rahat alırım. Ancak ondan önce hemen bakalım tek puanımız var. Onlarla bir şeyler yapalım, öyle değil mi? Şimdi buraya koyabileceğiniz bakın Slammer falan var. Dagger var. 10 puan istiyormuş. Bence Dagger açılmalı diyeceğim. Ondan önce Ground istiyor. Ground açtıktan sonra Dagger açabiliyorum. Açabiliyorum. 3 puanım daha var. 3 puanla da başka bir şey açmalı mıyım? Ha. Medipack Resupply. Resupply'in içinde şey de var. Can da var. O yüzden bunu da açalım. Evet. Şu an Ground'ımız, Smaw'ımız ve Resupply'ımız var. Yani malzemelerimiz var. Puanımız kalmadı ancak bunlarla şu şekilde buraya saldırıyoruz. Start. Auto resolve desem muhtemelen kazanırız. Ancak ben bunun intikamını almak istiyorum bu sefer. O yüzden buraya kazanmak. Görmüş olduğunuz silahlar geldi. Aa, Grazer da geldi. Buna önceden mi vardı? Great. Yani Ground'ımızı aldık. Ground gayet güçlü. Gerçekten çok güçlü. Yürüyün beyler. Smoke'umuz da var. Oyuna küçük bir gün şey gelmiş. Bakın araçlar falan değişmiş. Daha güzel olmuş. Jeep olmuş.
Ben adamcıklarıma beyler şuraya gidin ve elinizde tutun diyorum. Böylelikle oraya gidip adamların bir kısmı kalacak. Şu an 30-30 diyor. Ancak bizde hava desteği var sol tarafta. Yani bir zamandan sonra şey açılacak. Adamlarımız haritanın belirli bir düşman bölgesine bırakılacak. Bu gayet iyi. Ben RPG'yi çekeyim çünkü bayağı kalabalık gelecekler şu an. En azından çoğunun canı azalıyor. Araç şuraya bir tane atalım. <laughs> Red oldu. Aa bakın görmüş olduğunuz gibi can bırakıyorlar. Çok tatlılar ya. Yavaş yavaş. Evet, Destroy Razorback. Tamam. Razorback gitti yani araçlarını kaybettiler. Ya gerçekten SMAW kullanış amacı da bu zaten yani. Pakistan'da falan, Afganistan'da özür dilerim. Gerçekten de amacı destek vermek. Yani evet, zırhlı araçlar için de çok daha büyük zırhlı araçlar için değil yani. Amacı bu şekilde bir binayı bir düşman grubunun ortasına atıp bütün patlayıcı yükünü kusmak. İkisini de vurdum lan. Ölmüş. İlerliyoruz tamam. Bakın burada kalıyorlar görmüş olduğunuz gibi. Savunuyorlar burayı. Şimdi ona atak emri vereceğim. Buradan adam spawnlanmayı bırakabilir artık. Atak emrini verdikten sonra harekete geçecekler. Bakın bak <laughs> gördünüz mü, el işareti yaptı. Çok, çok iyi ya. Gerçekten o tatlı bizi şeyi vermişler bize. Arkadan ateş mi alıyoruz? Arkası düştü mü? Yok düşmedi. Şuraya savunun lan. Sıkıntı çıksın istemiyorum. Beyler yürüyün. Harekete geçiyoruz. Oraya aldıktan sonra büyük bir puanımız olacak. Zaten daha 70 saniye varmış düşman kaybetmesi için. Yani o yukarıdaki mavi barda olunca bir tane adam kaybediyorlar. Zaten kaybedince de bir tane bölükleri olduğu için tamamen bitecek. Eğer biz bölük kaybedersek bir adamlarımız yok olacak. Bir tane adamımız tamamen yok olacak. Burayı hızlı bir şekilde çekiyoruz. Bakın düşmüş şimdi burası. Abi şimdi şuraya gidin. Buradan da buraya dönün abi. Bakın hemen dönmeye başladılar. Gayet iyi. Şu an onları sıkıştırıyoruz. Sadece bir ortada doğabilirler. Zaten haritada çok az adamları kaldı. Ama 40 saniye boyunca aynı. Zaten iki kişiler. Çok ilginç. Zaten iki kişiler. Abi center'da aldık. Adamların base'i kalmadı. Ama 30 saniye beklemek zorundayız herhalde. Yani bayağı bir büyük bir darbe oldu onlar için. Yerde yatan cesetleri <laughs> görebilirsiniz. Yani bir adamları var mı? Bir tane adamları var. Evet kazandık. Bütün adamları bitti. Evet burayı tuttuk ve hiç adam kaybetmedik sanırım. Yani hala iki tane bölüğümüz burada durabilir. Yani gerçekten büyük bir zaferdi bizim için. Yani hem bölgeyi tuttuk hem belki de adamımız var.
Bu iyi oldu. Belki de hepsi o small sayesinde çok büyük adam öldürmüş olmamızdan kaynaklı olabilir. Evet, görmüş olduğunuz gibi buralar var. Burası bize ne sağlıyormuş? Bir dakika, şöyle yapmam lazım. Ha. Burası bize ne sağlıyormuş? 5 research puan sağlıyormuş. Dust Bowl'du değil mi burası? Hani o da 5 research sağlıyormuş. Bu orta tarafı alalım. Bu orta tarafa adam yığmak istiyorum. Çünkü burası her yere gidebiliyor görmüş olduğunuz gibi. Buraya iki tane birlik gönderelim. Turn'ü bitirelim. Adamlar da birlik kişi yaptı ancak gerçekten kalabalıklar ve şimdi 3 kişi bir sonraki round buraya saldıracak diyeceğim. Mesela Dust Bowl'da çatışma var. Dust Bowl çok büyük. Aracımız yok. Muhtemelen bütün oyun koşarak geçecek. O yüzden auto resolve diyorum. Muhtemelen bir tane adamımı alacaklar. 3 adamımı almalılar. Şu an bayağı iyi gidiyoruz. Ancak burada büyük bir adam biriktirip geleceklerinden eminim. Buraya gönderelim. Burada çünkü çok büyük bir savaş olacak. Aynı şekilde burada da olabilir. Şöyle şekilde. Buraya gönderemiyorum. Direkt buraya da gönderemiyorum. Böyle adamlarımızı gönderelim. Hayır, hayır. Bir tane adamı buraya gönderelim. Ne olur olmaz. Eğer buradakiler yenilirse, birkaç adamla geri çekilirlerse onlara destek vermiş olalım. O halde hemen gidip birkaç tane daha pahalı oyuncak alabiliriz kendimize. Burada Jagger var. Bir tane Signal DMR var. Bu Signal DMR çöp. Ancak diğer silahlara gitmek için çok iyi. Bunu Counter'daki SSG olarak <clears throat> düşünebilirsiniz. Çok pardon. O yüzden biz araç açalım, öyle değil mi? Biraz aracı ihtiyacımız var. Tank gibi. 10 puan istiyormuş. 13 varmış. Uçak da açılabilir. 10 puan istiyormuş. 5 puan istiyormuş falan. Yani bunlar basit de. Tank iyi. Çok iyi bir destek aracı. Tank aynı zamanda tankın yenilenmiş görüntüsüyle birlikte bence çok tatlı, çok hoş. MG 3'müş. Güzel. MG'ye haritanın bizim bölgelerimizin birkaç yerinde MG taretimiz olacak artık. Buralara adamlarımız geçebiliyor. İlerleyen zamanlar 5 verip buraya da Roseback'e de ekleyebiliriz MG'yi. Böylelikle çok daha iyi olur. O zaman end turn diyorum. Burada adamlarımı savaştırabilirim. Ancak 3 batalyonla burası adam spawnlıyormuş. Şimdi o zaman şöyle düşünüyorum. 3 adamla buraya saldırabilirim. Kaybedebilirim. Çünkü onların 3 adamları var ve destek tutuyorlar. Yani burada bir adamın falan kalabilir. Ve gönderirlerse yapacağım hiçbir şey kalmaz. O yüzden benim aklımda oraya adam çıkaramamaları için move, üçünüzü seçemiyorum tabii ki. Buraya saldırmak var. Buraya tutarsak onları araya sıkıştırabiliriz. Başla abi. Bu çok iyi olur. Onları sıkıştırabilirsek istediğim sonucu alır. Bize geceymiş. Oyunun parlaklığını ayarlayamıyoruz. O yüzden bu gece savaşı olacak tamamen. Ancak çok da gece değil, çok da karanlık değil. Araca binebilirler. Çok gece olmasa bile en azından keşke gece görüş ekipmanını alsaydık. Gece görüş ekipmanı yine patch note'da yazana göre adamlarımıza %3'lük bir geceleyin şey ekliyor. Nasıl diyeyim? Hedef iyiliği ekliyor. Böylelikle birlikte geceleyin çok daha iyi çatışmalar olabiliyor yani onlar için.
Üf, o olmadı. Smoke şeydeki gibi değil ya. Gerçi bildiğimiz Battlefield'daki gibi değil. Düşmüyor direkt. Direkt düşüyormuş. Şu çatışmalara bakın. Tam bir paki. Üf. İyi demeç yiyorum. Burada şimdi SL Defender'ım olacaktı. Yani alacağım kill'in maddi hesabı yoktu yani. O gerçekten büyük bir savaş aşağı bakın. Yürüyün lan. Wow, gerçekten izli mermiler ortama iyi bir hava katıyor. Bir dakika lan, Grant niye tek atıyor? Grant'ı tek atamaması lazım benim bildiğim. Allah Allah. Adam indirdiler. Adam indirdiler. Adam indirdiler. Hava desteklerini kullandılar. Abi biz de hava desteğimizi kullanabiliyor muyuz bilmiyorum. Onu hala çözemedim yani. Onu Commander mı olmam lazım? Öyle bir şey mi? Yalnız erittik ha. İnan adamların hepsini eridi. Şuna bakın. Eritiyoruz ya. Bildiğin deşiyoruz adamları. Tamam beyler. Şimdi burayı savunuyoruz, tamam mı? Buradan adam gelmesine gerek yok. Sıradaki bölgeye ilerliyoruz. Kazandık lan. Oha, bayağı hızlı bir şey oldu. Vay anasını. Zafer üstüne zafer. Bu bölümün adı bu olmalı. Zafer üstüne zafer. Evet, ilk başta kaybetmiştik ancak adamlarımızın kanını yerde bırakmayacağız. Adamlarımızın aileleri üzgün şu an. <laughs> Ama şu an biz onları zaferle teselli ediyoruz. Üzülmeyin. Onlar hepsi öldü falan diyoruz. Ve iki adamımızı buraya gönderdik. Buraya aldık. Paramız da çıkacak. Aynı şekilde birliklerimizi burada tutmuş olduk. Şimdi ben end turn'ü döndürmek istiyorum. Bakalım bunlar ne yapacak. Geri çıkmaya çalışırlarsa çıksınlar. Adamlarımızı kaybedeceğiz. Belki kazanacağız. Ancak buraya bırakmış olacaklar ve bir tane daha adamlık büyük bir şeyimiz olmuş olacak. End turn demem lazım. Dur diyeyim mi? Hani adam kontrol edemiyorum zaten. End turn diyelim. Hiçbir şey yapmadılar. Evet, sanırım adam biriktirecekler buraya veya başka bir şey yapacaklar. Her yer 3 adam oluyor. 10 adamımız var. Şimdi büyük bir çatışma olacağı için buraya değil. Bu kanatlar fark ettiyseniz full boş kaldı. Ben buralara bunları gönderiyorum. Ben buraları bunlara yayıyorum. Muhtemelen hayır hayır hiçbir şey yapma. Muhtemelen bunlar böyle gelip buraya gelecekler. Dust Bowl olacaklar. Dust Bowl'da böyle bir şey olmasını istemiyorum. O yüzden ben artık yıpratmak savaşına başlıyorum. Ancak iyi bir puanım var. Puanım varmış. Hemen puanlarla neler yapabileceğimize bakalım. Şimdi Night Vision Goggle alıyorum. Gece görüş savaşları için. Ancak şu an geceleyin bir savaş yok. Geceleyin savaş gelirse end turn yaparız. Evet, döner. Şimdi buralara aslında pek gitmemiz gerekiyor. Supresör silahlara bug var. Sesleri çıkmıyor. <laughs> Hiç yani ev susturucu bir silah zaten sesi çıkmaması lazım. Ancak hiç çıkmıyor. Thumper var. Thumper bomba atar. M60 bomba atar. O yüzden ona hiç gerek yok yani. Çünkü smoke'umuz var. O yüzden gerek yok. SL Defender'ı 7 puan açıp buradan da Patriot açmak istiyorum. Ancak puanım yetmiyor. Patriot iyi. M4'ü düşünebilirsiniz. M416'yı düşünebilirsiniz. Orada araçları ilerleyebilirim. 10 puanım var. 10 puan uçak açabilirim. APC'ye de gidebilirim.
Çok iyi bir destek aracı. Çok iyi pat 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 toplar atıyor. Ancak bence bizim ilk oyunda hemen elimize gelen Rasborg AMG ile, çünkü hepimizin elinde olan bir şey. Bunu açalım. Böylelikle en azından piyadelerimiz çok daha büyük bir ateş gücü sahip olacak. O zaman ben buradaki adamlarımı saldırtıyorum. Bakalım bunu kazanabilecek miyiz? Bunu yapabilecek miyiz? Çok büyük bir alan. Yine Gareth kullanacağım. İki bölgeleri var. Almamız gereken bölgeyi bu olarak gösteriyor. Şu an Battle Plan'le adamlarımızı buralara ve buralara gönderiyoruz. Bu şekilde ilerleteceğiz. Hadi bakalım beyler, bunu yapabiliriz. Aracımız var mı? Aracımız yok. 3 battalion adamımız var. 3 bölük adamımız var. Onur da 3 bölük adamım var. Çok kalabalık bir savaş. Hepsi gülüyor şu an. Savaşmak için can attığınızı biliyorum adamlarım. Aynı zamanda bakın G'ye bastığımda da bakın şu an sol alta bakarsanız squad following diyor. Yani şu an 3 adamım var. 4. adamı aldım. 5. adamı aldım. Bunlar beni takip edebilir. Şu an 5 adam da beni takip ediyor. Ve onları belirli bir konuma yerleştirebilirim. Mesela şuraya gidip Attack the Cliff dedim. Mesela şimdi hepsi Cliff'e gidecek. Beni takip etmeyi bıraktılar. Cliff'e gidecekler. Çok iyi oldu. Aynı zamanda ben ölmezsem bu adamlar da ölüp bir yerden doğup beni bulabiliyorlar. Bu çok iyi. Bakın adamlarım ilerliyor. Arkadaşlar inanın botlar küçümsenecek derecede değiller. Bakın çatışıyorlar zaten. Düşmanla karşılaştılar. Gerçekten botlar küçümsenecek değiller. Çok iyi eğimleri oluyor. Bazen çok kalabalık olunca hiçbir şey yapamıyorsunuz. Cliff neresi lan? Cliff burası. Tamam, biz Cliff alıyoruz. Şimdi Domination Start 30 saniye sonra diyor. Bu bölgeleri alırsak Domination bizden tarafta olur. Böylelikle o yukarıdaki bar tamamen dolduktan sonra bir tane adam kaybederler. Yani bir tane bölük kaybederler. Ancak tam tersi olursa biz bir bölük kaybederiz ve bu çok büyük bir ateş gücünü heba etmek olur. Hop ödümü kopar lan. O yüzden bu iyi oldu. Şu an bölgeler alıyoruz. Ama harbor almamız gerekiyor. Beyler buraya ilerliyoruz ardından. Biz de buradan buraya ilerliyoruz. Bütün bölgeleri sistematik bir şekilde alalım. Hop hop. Ölmedi o. Öldü. MG ile oradan tarıyor. İyi tamam da burada adam nasıl gel, neyse ilerliyoruz tamam. Hiç çoktan iyidir. Beyler. Aa, iki adam kaybetmişim atak. İki adam kaybetmişim. Town almamız lazım. Şu an yani bölge almazsanız adam sayısını öldürdüğünüz adam sayısını sayıyor. Şu an sanırım iyi ilerliyoruz. O konuda pek emin değilim ama o bölgeyi tamamen düşürmemiz lazım. Şu an çok az adamım var elimde. Stratejik konumlara smoke atıyorlar adamların. Ya karıştırıyorum bazen de. Şaka gibi ya. Grant kullanmayalı 300 yıl oldu. Şuna <laughs> eğimim için özür dilerim yani. Hayır hayır hayır. Kapat şu silahı hemen.
Ya yeter amık ya. Ne kadar kolsuzum lan. Neyse, savaşmaya devam. Umarım oyunun sesi yeterlidir. Beni duyamazsınız diye şey yaptım da. Abi town'u da çekiyoruz. Harika şu an. Ne? Öldüm lan. Neyse, AK kullanacağım. RK44, AK44 kullanacağım. Deploy. Evet böyle A, O. O, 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 hemen defendleyin oğlum burayı. Defendleyin, adam göndermeyi bırakın. Defendleyin burayı. Şimdi adamlarımızın sanırım bir batalyon falan, yani bir bölük adam burada doğup sadece bekleyecekler. Abi şaka mısın ya? Ben ta nerede doğdurttu ya? Neyse. Koşacağız, yapacak bir şey yok. Bu video bir 15 yarım saatlik falan olur. Olmadı ikinci bölümler. Devam ederiz. Bölgeleri çeke çeke ilerliyoruz. Şu an kazanıyoruz ancak Lighthouse düşüyor. İnanamıyorum beyler, ne yaptınız lan? Gidecek lan adamımız, adam kaybedeceğiz. Bir şekilde Lighthouse'a gidilmesi lazım. Şu şekilde tutacağız burayı. Hayır, buraya adam gelmesi lazım. İki base'den doğup buraya geliyorlar. Oo, bu çok kötü oldu. Hemen gidip Town'du değil mi orası? Her neyse. Town'daki adamlarıma destek vermem lazım. Şu an baktığım taraftaki base'e gidip adamlarıma destek vermem lazım. Birkaç kişi bile öldürsem en azından onlara zaman kaybettiririm. İlerleyelim. İlerleyelim. Zıplaya zıplaya gidiyorum da bir hızda bir fark etmiyor sanırım. Al. Özür dilerim. Bir adam öldürdüm. İyi, town'u tutuyoruz lan. Adamlarımız var yani. Baksana bayağı kalabalığız yani. Tutuyorlar yani. Aa, medipack attı. Canları azalınca medipack atıyorlar ya da sadece beni görünce atıyorlar. Bilmiyorum. Aa, adam var lan burada. Abi arkam kalabalıkmış. Niye böyle? Ya, neyse az adam varmış zaten. O aracı düşürürlerse yapmaları gereken bir şey kalmaz. O Lighthouse oluyoruz şu an. Aynen. Lighthouse düştü. Hemen Lighthouse'a doğup ben de başka bir bölgeye ilerleyeceğim. O zaman Lighthouse'daki adamlar beyler buradan buraya ilerliyoruz. Siz burayı tutmaya devam edin. Bakın araçlar ilerliyorlar. Yürüyün lan. İyi bir şekilde ilerliyoruz. O zaman bu savaştan sonra bölümü bitirelim. Daha uzun olmasın. Aynı şekilde dünkü SnowRunner'la birlikte insanları şey yapmaya hiç gerek yok. Zamanlarını çalmaya falan. Bu şekilde yolumuza koyuluyoruz. Bu arada hava 300 derece falan herhalde. O buraya da aldık. Harika. Harvard'a düştü. Spring kaldı düşman elinde. O.
Abi tam sımavlık değil mi orası? Veya el bombası kullanıp sımav son işimize yarayabilir. Erittik. Zaten yarısını ben aldım orada. O niye öyle oluyor oğlum? RPG mi atıyorlar bir yerden? Neyse ben şurada can doldurayım, hemen şey yapalım. Beyler şimdi bütün adamları gönderiyoruz. Savunma bitti. Son objektifleri de ele geçireceğiz. Bir tane Battalion kaybetmişler. Domination birazdan başlayacak. Şu an bizim önde olmamız lazım. Oh. Domination'da bizim şu an önde olmamız lazım. Hayır, elim kaydı lan bak, karnım kaşındı. Karnım kaşındı. Oğlum önümden çekilin. Fire team yapa yapa beynim yandı ya. Şuradan canla cephane alalım biraz. Cephane var. Can da dol. Yani can da tamamdır. Hop orası kalabalık. Orada adamlar var. Bir tane sımav gider oraya. Üf, bayağı adam varmış lan. Neyse iyi oldu bu. Tamam, Hyper'ı da aldık. İlerliyoruz. Şu an bizim daha fazla şeyimiz var. Spring ilerlememiz lazım. Adamları ilerlemeleri gereken yerleri söyledim. O gemi, valla o gemi eğer arkadan dolaşıp adam şey alırsa, bölge alırsa artık alamayacaksın. Seni lanet olası. Burası kalabalıkmış. PKK hain pusu. Heh. Tamamdır. Adam al 50-50'ye gidiyoruz da cephanem bitecek sanırım. Tepeye ulaşamayacağım cephanesi. Ha ulaştım lan. Bir tur daha döneceğiz falan zannediyorum da. Şu an ilerliyoruz bayağı. Hatta sağ tarafta çok daha büyük bir çatışma var. Neyse sen. Abi tabanca gerçekten hiçbir şey yaramıyor ya. Şarjör değiştir. O adamları göndermemem lazım. Bir şarjör boşaltıyorum iki adam için. Ya bu AK oyundaki en kontrol edilebilir silah herhalde. Diyecektim öldüm. Neyse ben o tepeye kadar tek başıma tek kişilik ordu yaptım. İnanamıyorum ya. Şaka mısınız oğlum siz ya? Ha buraya almışız, özür dilerim. Alın alın buraya da gidin. En son buraya alacağız. Buradaki adamlar, buradaki adamlar buraya gidin. Ben nerede doğayım? Deployment. Ben burada doğup aşağı hemen gidip şeyi kurtaracağız. Town Harbor'du değil mi? Harbor'u kurtaracağız. Aracımız da varmış burada. Hiç gerek yok araca. Harbor'da düşman hareketliliği var mı? Bir RPG göndereyim hemen. Yok abi. Evet. Battalion'ları gitti. Bütün bölgelerde bize sayılır.
Öldü değil mi o? Bayağı iyi öldü çünkü. Bölgeleri yok şu an. Sadece yaşayan adamları var. Dağınık muhtemelen onlar. Bayağı dağınıklar. O yüzden gerek yok. Şu Smoke'un mermisini değiştirelim. Yine büyük bir zaferle bu savaşı da bitirdik. Bazen zorlandık, bazen zorlanmadık. Ancak düşman onlara zaman tanıdıkça gayet zorlaşıyorlar. Çok zorlaşacaklar. Yakın uçakları falan, tankları olacak. Bu gayet kötü. Bizim için kötü, onlar için gayet eğlenceli. Ama en azından elimizden geleni yaptığımıza inanıyorum. Bu savaş bittikten sonra durum bilançosunu da öğrenelim ve videoyu bitirelim. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanala destek olmak için abone olmayı unutmayın. Gayet büyüyoruz. Gayet iyi bir şekilde büyüyoruz. Benim kanaatim bu. Sanırım haritanın bir bölümünde sıkışmışlar. O yüzden hadi kazandık sayılır hadi. Evet kazandık. Oo, ben de merdiven çıkıyor. Oh yeah. Atlayabiliyor muyum merdiven? Atlayamıyorum ya. Neyse kazandık evet. Büyük bir zafer. Gayet büyük bir zafer. Sanırım sadece bir tane bölük kaybettim. Şu kanlara bakın yerdeki. <laughs> Ve hiç kaybetmedik. Hiç kaybetmedik. Harika, durdurduk ve burada da adam spawnlarına devam edecek. O zaman görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.